Hocam merhabalar.
Merhaba.
Biz Tunceli Eğitim Sağlık Vakfı'ndan geliyoruz. Mehmet Kaçar ben. Bizim size üç tane sorumuz var. Birinci sorumuz, kendinizi bize tanıtır mısınız? Kendinizi bize tanıtır mısınız? Önce.
Ben Nadire Gündoğan. Kızlık soyadım Akçelik. Rahmetli Haydar Akçelik'in kızıyım. Kadın doğum uzmanıyım. Üniversite, lise öğretimim Elazığ'da geçti. Lise sonunda İstanbul'a geldik. Üniversite giriş yaptığım zaman işte Tunceli Kültür Derneği ile tanışma fırsatı buldum. Hatta biz o zaman lisedeyken de folklorcuydum. Önce Tunceli Derneği'nin işte gecelerinde folklor oynardık. Üyeliğimiz böyle başladı.
Sene kaçtır hocam bu dönem? Hangi yıllar bunlar?
67'de evlendim. Demek ki 67 yıllarında, 67, 67, 68 o civar. Hatta daha evvel olabilir çünkü 63-64'te üniversiteye girdik. 65 olabilir. 65-66 yıllarında ben yani folklorda oynadığımı iyi biliyorum.
İstanbul'da.
Hatta evet, Sait Gündüz Sait Gündüz de benim folklor arkadaşımdır.
Gündüz. Evet, iyi folklor.
Yani folklor arkadaşımdır. Sonra işte Tunceli Kültür Derneği açıldığında
Vakfın kuruluş şeyine geçelim.
Evet, Tunceli Kültür Derneği'ne böyle üye olmuştuk. Arkasından işte bir gün dediler ki işte bir şey yapalım, vakıf kuralım. Herkes vakıf kuruyor, işte daha şey olur, daha açılırız ve öğrencilere yardımımız olur falan diye. Rahmetli Haydar Özdemir o zaman Kültür Derneği'nin başkanıydı.
Özdemir.
Bir toplantı yapıldı. Orada hepimiz oylama yapıldı. İsteyenler, istemeyenler vakfın kuruluşunu. Biz de kuruluşunu isteyenler arasındaydık. Önce vakıf kuruldu. İşte gerekli işlemler yapıldı.
Ve vakfın ilk binasının Feriköy'de olduğunu hatırlıyorum. Dernekten kalma bir şey olduğu için.
Evet.
Öyle hatırlıyorum. İlk başkanlığını işte Haydar Özdemir yapmıştı. Sağlık Komisyonu Başkanı bizim Ferhat Benzer'di. 91 yılında kuruldu bu şey vakıf. 91 yılında. Öyle çalışmalar yapıldı işte. Öğrencilere burs vermeye başlanmıştı. Vakfın ikinci başkanlığında Nadir yaptı kardeşim. Nadir Akçelik. Hatta vakıf binasının yaptırılması Nadir'in zamanında oldu. Derken da o zaman sonra bir ihtisasım bitmişti. İhtisas yapıyordum o zaman. İhtisas bittikten sonra da biz Diyarbakır'a gittik. Ve uzun zaman 10 yıl kadar Diyarbakır'da kaldık. Sonra döndüğümüzde de artık faal olarak değil de işte
Siz görev aldınız mı vakıfta hiç görev?
yok, vakıfta ben hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.
Üçüncü soruyu soralım hocam. Bize öneriniz, tavsiyeleriniz yeni yönetime neler önerirsiniz? Ne tür tavsiyeleriniz var?
Tabii hazırlıksız yakalandım. <laughs> Hiç böyle bir soruyla karşılaşacağımı düşünmüyordum. Ama sağlık taramaları için
Evet.
en güzeli sanıyorum şu anda yani vakıf için, memleketimiz için, yani Tunceli için sağlık taramaları yapılabilir. Ekipler oluşturulur. Sağlık taramaları yaptırılır. İşte gerekli hastalıklar olduğu zaman devlet hastanesine gönderilebilir. Yani şimdilik bu. Daha sonra aklıma geldiği zaman ilave <laughs> yapabilirim.
Nadir Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ve geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar vakfa biraz uzak kalmıştım. Vakfa uzak kalmıştım ama gelmeniz tekrar o sıcaklığı duymama neden oldu. Bundan sonra daha fazla ilgileneceğimi düşünüyorum ve söz veriyorum.
Hocam bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Sayın Hocam bir şey söyledi bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir cümleyle kapattınız yani. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bitti herhalde, değil mi?
Evet.
<laughs>